Askerlerim her yerde Kraliçe Simge Titi'yi arıyor. Merak etmeyin, bir yere kaçamaz. Banura, ne oldu size böyle?
Çocuklar! Çocuklar! Yine kaçırdılar onları. Vereceğiniz her türlü cezaya razıyım Yüce Firavunum.
Ama bu nasıl olur?
Sizin yanınıza gelen adam kaçırdı. Şokeryus.
Sanırım ben nereye gittiklerini biliyorum.
Nereye?
Saraya gelen yolun başındaki tapınak. Yanında sarı lahitler olan.
Evet. Isurus ana tapınağı. Çabuk olun, çabuk!
Evet küçük şeytanlar. Önce yılanlar. Önce yılanlar sizin tadınıza bakacak. Sonra da bu dipsiz kuyuyu boylayacaksınız. Hadi al şunu Şokerus.
Yok daha neler. Ben cani değilim. Benden buraya kadar.
O halde bu saçma alete veda et.
Dur, sakın yapma. Ver şunu bana.
Kaçalım biz.
Bırak şunu.
Kaçalım. Hadi kaçalım.
Bırak.
Hadi kaçalım.
Bırak şunu diyorum sana. Şimdi çok tırstım işte.
Bu kadarını beklemezdim. Sana güvendim. Ama bunun bedelini ağır ödeyeceksin.
Ne yapayım? Seninle evlenmeme asla izin vermeyeceklerdi. Ve de ben ölümsüz Firavun'un eşi olamayacaktım. Sakın yaklaşmayın.
Nana. Nana. Saat çalıştı. Nana. Beni de al. Işıklar başladı. Nana. Ben buraları hiç sevmedim. Timsahlarla aram hiç iyi değil Nana. Beni bırakma Nana. Nana. Ne oluyor ya?
Bu Şoker hiçbir zaman akıllanmayacak. Bak hala ortada yoklar. Ya dönmeyi başaramazlarsa?
<laughs>
Hoş geldiniz.
Neler oluyor böyle?
Ne olacak? Saatlerdir burada tıkıldık kaldık. Vallahi tuhaf tuhaf hayaller görmeye başladım ben.
Burası çok havasız da ondan.
<coughs>
Bizi duyuyor musunuz? Bizi duyuyor musunuz? Bizi duyan... Duydunuz mu? Buldular işte bizi.
Buradayız.
Buradayız.
Buradayız. İmdat.
Buradayız imdat burada. Buradayız.
Ne be?
Ha? Ne?
Bu ne ya?
Yılan!
Kaç! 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 Kaç!
Şimdi kesin bizi duydular.
Kaç!
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ya babamlar kurtuldu mu? Hı hı, evet.
Şoker nerede ayol?
Sanırım orada kaldı.
Ah, ne yani? Eski Mısır'da mı kaldı? Ah, İyi olmuş, müstahakını bulmuş. Ay ne bileyim, sevineyim mi üzüleyim mi bilemiyorum. Şokersiz bir oyuncaklar dünyası nasıl olacak?
Gayet iyi olacak.
Geldi geldi.
Gördüğünüz gibi olamayacak.
Çok tırstım ya.
Hoş geldin.
Merhaba. Kafa.
Ahmoş.
Of, nerede kaldı annem ya?
Aa kızım, havaalanından anca gelirler. Mesafe uzak.
Demek saatlerce piramitlerde kalmışlar öyle mi? Evet. Böyle. Heh.
Ah, geldiler.
Geldiler.
Babacığım.
Anneciğim. Anneciğim. Anneciğim çok korktum. Seni çok merak ettik.
Evladım iyi misiniz?
Neyse ki kurtuldunuz babacığım.
Yavrum benim.
Makbuş.
İşi kaybettik ama.
Neyse sağlık olsun. Hadi, hadi.
Nana dönmedi mi? Başımıza gelenlerden haberi yok mu?
Gelir gelmez onu sorman biraz tuhaf değil mi Hakan?
Ben çocukların yanında mı? Yani çocukları yalnız mı bıraktı diye. Yani bizi merak ettiyse diye.
Of tamam Hakan, geveleyip durma. Hadi kızım gidelim. Yorgunluktan ölmek üzereyim. Hadi size iyi geceler.
İyi geceler.
Babacığım.
Çok özledim sizi.
Oh be, öfke gıcığından kurtuldum.
Hadi şükürler olsun. Sağ salim döndünüz.
Evet Makbuş, evet. Geç oldu. Hadi bakalım çıtırıklar, doğru yatağa. Ben de yatıp dinleneceğim zaten.
Ya.
Hadi çocuklar, hadi. Hadi. Tamam hadi.
İyi geceler babacığım.
Nana, senin kalbini yeniden nasıl kazanacağım? Sana koca bir özür borcum var.
Dile o zaman.
Nana? Nana, orada kapalı kaldığım sırada uzun uzun düşünmeye fırsatım oldu.
Hı hı.
Sana bir şey söylemem gerek.
Dinliyorum. Kahretsin. Bunu sonra konuşalım olur mu? Söyleyeceklerini sakın unutma. İyi geceler.
Çok güçlü bir zehir olmalı. Yoksa otlarla hazırladığım ilaç çoktan işe yaramalıydı.
Zavallı anneciğim.
Durumu nasıl?
Çok güçlü bir zehirle öldürülmeye çalışılmış Komutan Volkisus.
Acaba çocukların kaçırılmasıyla bir ilgisi olabilir mi bunun?
Bunu öğrenmemiz şu anda pek mümkün görünmüyor. Karanlık yıldızlar ihtiyarı almak üzere.
Anneciğime bunu yapanı bir elime geçirirsem yapacağımı biliyorum ben.
Müjde Kudretli Efendimiz. Çocuklarınız bulunmuş. Askerler onu kaçıran kadını ve çocukları kurtarmaya çalışan bir yabancıya rastlamışlar. Birazdan burada olacaklar.
Neler diyorsun Badurra? Ulu tanrılar, bu doğru mu? Duydunuz mu Kraliçe Simgetit'i? Çocuklarım bulunmuş.
Öyle mi? <laughs> Bu muhteşem bir haber Kudretli Efendimiz.
Baba,
Babacığım.
Yavrularım, nihayet.
Babacığım.
Onları kapattığım zindandan çıkmaları mümkün değildi. Bu nasıl olabilir?
Tabii ya. Çocuklar da hafızalarını yitirdikleri ve kendilerini burada yaşıyor sandıkları için beni tanımadılar.
Demek sensin ha?
Evet Yüce Efendim. Şoker Usta çocukları kurtarmamıza yardımcı oldu.
Cesur Şokerus. Bunun için seni ödüllendireceğim. Bundan sonra zengin bir adam olacaksın. Hatta istersen sana sarayımda bir görev bile verebilirim.
Çok cömertsin Hakan. Firavunum. Ama bu hain kadın cezasını çeksin bana yeter.
Sen ne dediğini zannediyorsun yalancı?
Hemen götürün bu kadını buradan.
Hemen götürün bu kadını.
Zindana kapatın.
Zindana kapatın.
Hayır, ben hiçbir şey yapmadım.
Yürü.
Yapmadım, bırakın beni, hayır. Hayır, bırakın.
İyi kapatın zindana.
<laughs>
Biraz geç kalmadınız mı komutan Volkisus?
Bağışlayın efendim. Ölmekte olan hizmetlinin yanındaydım.
Dostumuzu götürüp ağırla bakalım.
Ah, benim işlerim var. Gitseydim.
En güzel yiyeceklerle ağırla onu.
Yemek mi? Neyse. Biraz zamanım var aslında. Estağfurullah. Buyurun. Pardon.
Çocuklarım.
Gözünüz aydın kudretli efendim.
Anneciğim. Anne lütfen iyileş. Yalvarırım anneciğim.
Lütfen bırakın beni. Lütfen, hiçbir suçum yok. İnanın bana, yalvarırım.
Bu da kim?
Yüce Firavunumuzun çocuklarını kaçıran kadın.
Lütfen. Ah!
Demek öyle. Yoksa annemi zehirleyen de mi sendin?
Hayır, hayır ben değilim. Ah. Kulina, yalvarırım bana yardım et. Nedir bu başıma gelenler?
Belki de o kız çıkardı çocukları zindandan. Gerçek anlaşılırsa mahvoldum demektir. Hemen bir şeyler yapmalıyım. Hemen.
Neyse. Acele etmeme gerek yok. Daha zamanım var nasılsa.
Bunu mu arıyorsun?
Aa, evet, teşekkürler. Ne yapıyorsun? Versene şunu.
Öncelikle ben bir kraliçeyim. Benimle doğru konuş.
<laughs> Pabucumun kraliçesi.
Sözlerine dikkat et. Yoksa timsahlara akşam yemeği olursun. Çok mu istiyorsun bu garip şeyi?
Evet.
O halde dediklerimi yapmalısın. Bundan sonra bana çalışacaksın.
Peki. Tavuk ister misin?
Küstah.
Yüce efendim, çocuklar yatmak için hazırlar.
Bu da ne böyle?
Bilmem.
Bu da ne? Bir tür büyü mü acaba?
Zavallı annem. Bunu ona niye yaptın? O kimseye zararı olmayan yaşlı bir kadındı.
Bakın doğru söylüyorum. Ben hiçbir şey yapmadım.
Yalancı seni. Heh?
Bak, sana bir şey söyleyeceğim. Şu duvardaki küfleri görüyor musun?
Evet. Ne olmuş?
Onları kazı ve bana getir. Anneni belki iyileştirebilirim. E hadi çabuk ol. Belki de hiçbir şey için geç değildir. Hadi ama ne kaybedeceksin? Hadi. Şurada. Hazır işte. Al bunu yaranın üzerine koy. Hadi dediğimi yap. Yoksa onu kaybedeceğiz. Biraz beklememiz gerekecek yalnız.
Bu ne demek oluyor söyler misin? Çocuklarından ne istiyorsun?
Ben hiçbir şey istemiyorum. Aksine onları çok seviyorum.
Bu yüzden mi kaçırdın onları?
Hayır kaçırmadım. Lütfen beni dinle. Benim adım Nana.
Nana mı?
Hı hı. Biz aynı evde yaşıyoruz. Senin adın Hakan.
Neler saçmalıyorsun?
Tamam. Sana bunların şu anda saçma geldiğini anlıyorum. Ama bana inanmalısın.
Bence senin aklına karanlık yıldızların ışığı girmiş. Aklın başında değil. Yarın sabah bu büyücülüğünün ve çocuklarıma yaptıklarının cezasını çekeceksin.
Anne. Anneciğim. Kendine geliyor. Aydınlık yıldızların gücü adına. İşe yaradı. Yüce Efendimiz. Bu kadın bir ilaç hazırladı ve onu kurtardı.
Ne oldu bana? Neredeyim ben?
Hastalandın anneciğim.
Şimdi hatırlıyorum. Evet, beni zehirledi.
Kim zehirledi? Bu kadın değil mi? Çocuklarımı kaçıran da bu değil mi?
Yıldızlar aşkına bu kadını ilk defa görüyorum.
Kim o zaman?
Kudretli efendim, ben çok büyük bir hata yaptım. O yüzden vereceğiniz en büyük cezaya razıyım. Ama beni kandırdı. Sadece sizi evlenmeye ikna edeceğini, çocuklarınıza bir zarar vermeyeceğini söyledi. Ben de inandım ona.
Kim be kadın söylesene!
Kraliçe Simge Titi.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Ama bu Kraliçe Simge Titi'nin yüzüğü.
Kulina!
Şu işe bak. Çocuklar nerede acaba? Of, hafızaları da silinmiş durumda. İyi de bensiz ne yapacaklar? Çocuklar! Neredesiniz? Çocuklar!
Daha ne istiyorsun nanacık? Ömrünün sonuna değil, burada Hakan'la yaşayacaksın işte.
Kudretli Firavunumuz Hakan Yus. Emriniz üzerine askerlerimizle aramadığımız yer kalmadı.
Sonuç Komutan Volkisus.
Maalesef Yüce Hakan Yus. En ufak bir ize bile rastlayamadık.
Bu nasıl olabilir? Kim? Hangi canına susamış sefil mahluk? Yıldızların ve güneşin yeryüzündeki temsilcisi Kudretli Hakan Yus'un çocuklarını kaçırmış olabilir. Hemen bulun onları. Yoksa size verdiğim görevi yeteri kadar bağlılıkla yapmadığını düşüneceğim Volkisus.
Asla Yüce Efendimiz. Ben hayatımın hiçbir anında size sadakatle hizmetten asla ayrılmadım. Eğer bana inanmıyorsanız seve seve beni Nil'in timsahlarına atmanıza razıyım.
Canından vazgeçmiş biri kaçırdı onları belli. Ama bunun bedelini çok ağır ödeyecek. Hadi sen git, aramaya devam et Volkisus.
Emredersiniz Yüce Efendim.
Ne istiyorsun be?
Size yaptığım hizmetin karşılığını ne zaman ödemeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi sırası değil, git buradan.
O halde Firavun Hakan Yus'a gidip bildiklerimi aktarmalıyım herhalde.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Sizin için hayatımı tehlikeye attım. Karşılığını almalıyım, öyle değil mi?
Tamam, sonra.
Hayır, şimdi.
Tamam, kapa çeneni. Al bakalım. Al. Bunlar hizmetinin karşılığını fazlasıyla öder.
Bana ne yaptın?
Aç gözlü köylü. Bu zehirli iğne senin hakkından gelecektir.
Zavallı.
Beceriksizler! Nasıl olur da bulamazsınız çocukları? Yüce Firavun Hakan Yus hepimizi diri diri timsahlara atsa yeridir. Şimdi yıkılın karşımdan ve hemen bulun çocukları. Hemen!
Komutan Volkisus, nasılsınız?
İyiyim güzel Banura. Tabii ne kadar iyi olabilirsem. Kudretli Firavun'un çocukları hala ortada yok.
Zavallı efendimiz. Kim bilir ne kadar üzülüyordur. Sizin de bu kaybolma işinden dolayı işleriniz çok yoğun. Beni çok ihmal ediyorsunuz.
Merak etmeyin. Yakın gelecekte acısını çıkaracağız Banura.
Annenize benden bahsettiniz mi Komutan Volkisus?
Henüz değil. Soylu olmayan biriyle evlenmem fikrine karşı çıkıp hiddetlenir diye korkuyorum. Biliyorsunuz, annem şimdiye kadar hayatında herkese karşı çıktı. Sizi kırmak istemedim güzel Banura. Ne olursa olsun evlenmemize kimse mani olamayacak.
Eyvah Simgetiti.
Vay vay vay, şu işe bak. Yüce Hakan Yus bu tabloyu görseydi ne derdi acaba? Başkomutanıyla bir hizmetçi parçası.
Sevgili Avra, güzel eşim. Karanlık yıldızlar yüzündeki gülümsemeyi söndürüp seni benden aldığında sana bir söz vermiştim. Çocuklarımızı mutluluk içinde büyütecektim. Beni affet. Onlara sahip çıkamadım. Ama onların kötülüklerini isteyen her kimse bunun bedelini çok ağır ödeyecek. İnan bana.
Kudretli Firavun.
Kraliçe Simgetiti.
Umarım sizi bu sıkıntılı anınızda rahatsız etmiyorumdur. Haber yok mu hala?
Maalesef.
Kim böyle bir şeye cesaret edebilir ki?
Bir bilsem, hak ettiği cezayı kendi ellerimle vereceğim. Bir şey mi oldu Simgetiti?
Kudretli Firavunum, belki de bu konuyu açmak için uygun bir zaman değil ama yine de merak ediyorum. Aramızdaki evlilik töreni ne zaman gerçekleşecek acaba?
Ah sevgili kraliçem. Şu anda bunu düşünecek durumda değilim. Hele sevgili çocuklarım bu işe böylesine karşı çıkarken.
Peki ama ne olacak?
Lütfen Simgetiti, bu konu bekleyebilir.
Haklısınız Kudretli Firavun.
Ben ülkelerimizin geleceğini düşündüğüm için acele ediyorum. Eğer böyle bir evlilikte güç birliği yaparsak düşmanlarımız bize karşı çok daha çaresiz olacaktır.
Biliyorum. Ama bunun için zamana ihtiyacım var. Sizin gibi soylu kraliçeyi oyaladığımı düşünmeyin. Hiç değilse çocuklarımın cansız da olsa bedenlerine kavuşmak istiyorum.
O nasıl söz efendim? Sizin asabınız iyice bozulmuş. Hadi siz odanızda biraz dinlenin. Buyurun efendim. <laughs> O çocukları biraz zor bulursun Hakan Yuz. <laughs> Ne oluyor? Nedir bu koşuşturmaca?
Çocukların bakıcılarından biri hastalanmış kraliçem. Başgardiyanın annesi olan.
Ölmemiş mi? Yani durumu ağır mı?
Sanırım yapacak bir şey kalmamış.
Öyle mi? <laughs> Vah vah, çok yazık olmuş.
Yüce Hakan Yuz...
Dinleniyorlar. Ben kendilerine haber veririm.
Hadi çabuk. Şuraya saklanalım. Hadi.
Çocuklar! Çocuklar neredesiniz? Of! Çocuklar! Hay aksi, bir bu eksikti. Nerede bunlar?
<laughs> Demek buradasın ha? <laughs> Buldum seni işte.
Ne işin var senin burada? Bütün bunlar senin başının altından çıktı, öyle değil mi?
Bence burada mutlu mesut yaşayın işte. Ne işin var da geri döneceksin ki? Hem Hakan'ın da burada. Hah, ver, ver şunu.
Ya!
Ha, ver, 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 ver.
Çekil şuradan.
Gel, gel buraya, gel buraya.
Hadi çabuk kaçalım. Tamam.
Çocuklar, çocuklar kaçmayın ne olur. Ben Nana'yım çocuklar.
Ver şunu dedim bana.
Au!
Hah,
Bırak diyorum, bırak.
Gördünüz mü Firavun'un çocukları? Koşun çabuk.
Bırak dedim sana. Bırak.
O benim.
Ver şunu, ver şunu.
Kulina verdi.
Demek onları siz kaçırdınız ha?
Hayır, ben değil. Nano Patra kaçırdı.
Kim?
Nano Patra. Yani sen.
Sen de kimsin?
Şokerus.
Firavun seni ödüllendirecektir. Bu hain kadını da cezalandıracaktır.
Çok güzel bir şey yapar.
Hadi düşün önüme, hadi düşün.
Hadi.
Çocuklar iyi misiniz?
O elindeki şey de ne öyle?
Dikkat edin. Büyücü bu.
Büyücü.
Büyücü. Korkmayın, ben aldım o büyü aletini.
Bırak onu, ver onu bana, ver onu.
Onu benden biraz zor alırsın sen. Nano Patra.
Yürü bakalım.
Yürü bakalım. Yürü.
Yürü hadi.